Çikolata, püskevit falan bir şey yok mu ya?
Kerem.
Ha?
Çok korktum ya yemek yiyeceksin diye. Oo.
Aldın mı cevabını? Bak her şeye rağmen yemedim diyor.
Yelda Hanım ne dedi hiç merak etmiyor musun?
Merak ediyorum. Ama şu an anlatsan da hiçbir şey anlayamam çünkü. Kan şekeri seviyem kritik seviyelere ulaştı.
Dur, gel otur, otur.
Ay. Ay.
Kerem ya.
Tamam iyiyim.
Otur koyunca çok kötü bağırdı.
Ha.
Gel şuraya.
Bütün gün bir tas çorbayla duruyorum. Zaten sofraya oturduğumda ölecek haldeydim. Ay, bir dilim ekmeğe ağzımın suyu akacakken... Bir de en sevdiğim yemekle sınandım Ayşe, anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Ah.
Ben şimdi yukarı çıkarım, sana bir şeyler getiririm, tamam mı? Doyururuz karnını.
Bir şeyler değil, bana o yoğurtlu kebaptan getir. Başka bir şey istemiyorum lütfen, hadi bak. Elim ayağım titriyor. O yemeği yemezsem ölür hastalığına yakalandım, hadi.
Tamam Kerem, bir çıkacağım yukarı, şansımı deneyeceğim bakalım.
Ha. Tamam lütfen.
Bir şey var, çantamda bisküvit var, sen de onu ye, idare et.
Gerçekten mi? Sağ ol. Ama bak kimseye yakalanma. Görünmeden git getir.
Herhalde.
Hı. Of. Aman. Diyet püskevitiymiş.
Senin ne işin var orada? Çık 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 bakayım dışarı. Ha bir de yok efendim oğlun işte bir şey olursa bana da çok şey oluyor falan gibi böyle büyük büyük laf etmeler ha. Ha oğlum orada aç bilaç yatsın, sen burada homini gırtlak götür yemekleri.
Siz dediniz Yelda Hanım, Kerem'e kötü davran dediniz. Ben de o yüzden gideyim yemekten biraz daha alayım, karşısında yiyeyim ki canı çeksin dedim.
Ben kötü davran dediysem işkence et demedim çocuğa. Hem öyle aşık dediğin kimseye kulak asmaz. Böyle sen beni dinlediğine göre aşık falan değilsin. Hadi odana, hadi, hadi.
Emin miyiz, yapmayalım mı şimdi, canı çeker.
Odana.
Hı? Hı? Hani?
Yok Kerem, annene yakalandım. Yelda Hanım yakaladı beni. Hem de masanın altında yakalandım ya.
Yapma.
Evet vallahi.
Şey deseydin ya, ben ona işkence çektirmek için alıyorum falan deseydin.
Ya var ya, aynı şeyi söyle. Bildiğin aynıyız biz Kerem.
<laughs> Ay, kolumu kaldıramıyorum. Kalan son enerjimi de kolumu kaldırmaya harcarsam bir adım daha atamayacağım şu an. Oo, başım döndü.
Gel dışarı çıkalım diyeceğim ama.
Yok yok, benim aklım hala o yoğurtlu kebapta kaldı. Annem de yapmaz yapmaz bugün yapacağı tuttu. O yemek benim zayıf noktam.
Onu anladım yani Keremciğim. Ya böyle aç açına uyuyacaksın ya da çıkacaksın, şansını sen deneyeceksin.
Hı.
Oh, sen de buradaydın. Of uyuyamadım Allah ya. Kalktım yani. Olacak gibi değil ya. Allah kimseyi açlıkta terbiye etmesin ya. Ay ay. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, yatıyorum, kalkıyorum, yatıyorum. Ay yemeğim diyorum ama dayanamadım ya. Oh. Kusura bakma senin karşında da böyle yiyeceğim ama.
He, yok baba, ben de su almaya gelmiştim zaten.
Oo baba afiyet olsun.
Eyvallah gel.
Kerem yiyeceğim, ayırayım mı sana da?
Gel gel. Ha, yiyecek misin?
Yok yok, ben <laughs> feleğin sillesini yemişim zaten. Gözümde başka bir şey görmüyor.
Götür götür sen götür.
Of of etlere bak baba. Lokum. İyi etlere bak etlere.
Şahane ya.
Vallahi.
Size afiyet olsun.
Eyvallah oğlum eyvallah.
Sağ ol.
Götür götür hepsini. Bak kim yiyeceksen alırım ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?